Evet arkadaşlar, bugün yine oyun oynayacağız. Bir tane oyun. Arkadaşımızın biri yo- şey yorumlardan ben abi benim kanalımı tanıtır mısın demiş. Biz de tanıtalım dedik. İşte Pogi isterseniz kanalını ziyaret edebilirsiniz. Abone olabilirsiniz. Böyle. Şimdi biz karakter çıkarmaya geçelim. Hemen bir kısacık videoyu durdur. Evet arkadaşlar, gidip geldim bir yere. Şimdi devam edelim. Daha dün açtım kanalı, bir aboneyi buldum galiba. Hemen şu interneti kapatayım lütfen. Beş karakterim var. Yanlışlıkla daha önceden çektiğim videoyu silmişim, <laughs> yayınlamamışım. Şimdi bir daha çekiyorum sizin için. Başka silip yükledim. O yüzden. Şimdi bütün karakterleri çıkarmıştım da. Videoyu da. Ama silmi, video, videoyu silmişim yanlışlıkla. Kardeşlerim silmiş. Keşke koronavirüs bitse de okullara geri dönebilsek, değil mi? Dur şuradan bir büyük mega kutu açalım. Şuradan da mega kutu. Oo, iki mega kutudan bir şey çıkar galiba. Ama öyle altı beş falan yazmıyor bunda. Bakın. Sadece yazmıyor. Onlar da yazsa çok iyi olacak. Aynı Brawl Stars olacak. Bir de oynama olsaydı çok iyi olurdu yani. Aha. Oo, Lou çıktı. Altıncı karakter Lou. Çok iyi. Arkadaşlar elmaslara bakın. Eksi doksan üç. Görüyor musunuz? Eksi doksan üç mü? Öyle bir şey mi var? Arkadaşlar oyunun bug'ını bulduk. Resmen eksi üç elmas oldu. Aha bir tane daha çıktı. Jackie. Galiba eksi üç olunca eksi bir oldu şimdi. Aman eksi, eksi doksan bir oldu. Yanlış söyledim arkadaşlar. Öyle karıştırabiliyorum biraz.
Arkadaşlar gerçek Brawl Stars'ta da bir kere yapabiliriz kutulu açılımı. Ama birazcık zamana ihtiyacım var kutu biriktirmem için. O yüzden. Güncelleme gelince zaten Brawl Stars silmek zorunda kalıyorum. Derken Nani geldi. Brawl Stars silmek zorunda kalıyorum. Çünkü Brawl Stars güncellenmiyor. Onu da o yüzden sinirleniyorum. Niye güncellenmiyorsun diye o kadar karakter çıkarıyorum ya. Aslında şimdi bütün karakterler olacaktı. Nani, Sandy, bütün hepsi olacaktı. Her şey vardı ya. Arkadaşlar gerçek Brawl Stars'ta mega kutudan on dokuz falan yazabiliyormuş. Bana sekiz yazdı bir kere, yedi yazdı, altı yazdı. sekiz yazınca galiba Sandy çıktı diye hatırlıyorum ben. Öyle hatırlıyorum da ya da ücretsiz kutudan çıkmıştı. Savaş kutusundan. Bu niye çıkmıyor ya? Ah. Oh, eksi altın olmadı. Ben de eksi altın olacak sandım. Ay. Alamıyoruz. Bir tane daha yapalım. <coughs> Aha çıktı. Hep öksüreceğim çıkın. Hep öksüreceğim olunca çıkıyor bu karakterler de. Hiç göremiyorum karakterlerin ne çıktığını. Skin alalım şuradan bir tane. Ne geliyor, ne geliyor, ne geliyor? Barley. Ben de hızlı çevirecek sanmıştım da. Yavaş çevireceğim. Arkadaşlar tabletime yüklenenleri yükleyebiliyorum. Yüklenmiyorlarsa yüklemiyorum. Yani oyunları tanıtıyorum sadece size. Aha bir tane daha çıktı, Poco. Şuradan bunu alalım. Eksi kırk iki daha ya. Sanki eksi derece kırk iki ya. Ama hissed...
Hissedilen eksi beş dereceymiş gece. Şunlardan bir tane koyalım profile. Oo, baksanıza arkadaşlar. Çok iyi. Böyle kuru kemik koyabiliyorsunuz. Max'in şeyini koyabiliyorsunuz. Şöyle fare gibi bir şey var. Onu koyabiliyorsunuz. Öyle koyabiliyorsunuz. Bir dakika arkadaşlar, size bir şey göstereceğim. Yani bir dakika. Videoyu durdurup hemen geliyorum. Evet arkadaşlar, kaldığımız yerden devam ediyorum. Şu an mektep kulübünden çıkıyorum ve başka kulüp oluşturuyorum. Herkes gelmesi için kanal kulübü yazalım. Bir dakika. Kanal kulübü. Merhaba. Benim adım Ayaz. Yo, YouTube nasıl yazılıyordu? Yo U U B YouTube YouTuber'ım. Hmm, yazsam. Merhaba, benim adım Ayaz, YouTuber'ım. Ee, kanalıma kanalım için kurulmuştur. Kurulmuştur yazalım. Katılım açık olsun. Gereken kupa sıfır olsun ya. Yıldız olsun. Başkanım şu an. Arkadaşlar sizi gelip başkan yardımcısı yapmak çok iyi olur. Şu üç çöp kuşatmada üç maç kazanalım, bitirelim. Ya da kazanamayız bence. Öyle diyorum ben. Hadi takım. Birazcık yavaş ilerliyor Edgar da. Benim tablet niye yavaş ilerliyor? Bu kırılmaz duvar galiba. Oo, çok iyi resim. Ama benimki niye yavaş yürüyor ki? Onu anlayamadım.
Size bir şey söyleyecektim. Brawl Talk cumartesi geliyor. Bu cumartesi. Cuma günü okullar kapanıyor. üç gün, üç ay tatil. O şeyler kapanıyor okullar. üç ay tatil. <coughs> Ay senin yapacağın işi Supercell. Ben hep şimdi arkadaşlar bence kulübüme gelin, yeni kulüp kurdum. Orada turnuva falan yapabiliriz. Belki, belki V S atabiliriz. Kimi kim değil görebiliriz. Benim tablet birazcık yavaş, o yüzden yavaş ilerliyor Edgar. Şöyle. Oğlum ben de alacağım lan kasalarına. Koşun, canını seven kaçmasın. Lan gel lan, sen istedin bunu. O istememiş, ben istemişim. <laughs> Ağlıyor bak, ağlıyor. Senin yapacağın işi ben. Senin yapacağın işi. Allah'ım ya Rabbim ya Resulallah. Kesin kazanamayacağız. Yemin ediyorum bak, burayı yazıyorum. Yemin ediyorum kazanamayacağız. Bu oyunu kazanamayacağız yani bu maçı. Durun, yapamazsınız. Son kuşatma da geldi. Oha, yirmi seviye kuşatma robotu mu gelirmiş? Hiç görmedim yirmi seviye. Yok artık, bu bizi içimizden geçer. Lan. Lan bu tek atıyor lan. Senin ay senin yapacağın oyuna. Yenemeyiz ya, yenemeyiz bunlar. Ne bilmiyorum ya. Bak bütün karakterler var şu, şu an silmeseydim hesapları. Arkadaşlar bence hemen gelin kulübe. Yani çok istiyorum gelmenize. Kulüp konu konuşabilecek. Yani sizi ayarları yapabilirim. Ee, konum ne olsun, konum ne olsun bakalım. Finlandiya'da şey çıkıyormuş. F'leri bulalım, F'lere gelelim. Karakter çıkıyormuş. F nerede lan? Evet, F'lere geldik. Finlandiya. Kaydettim. Çıkarsa. Ama Türkiye yapalım biz arkadaşlar. Biz neyiz? Türklüyüz. Ama aramızda Türk olmayanlar da vardır. Onu söyleyeyim. Hadi arkadaşlar videoyu kapatıyorum. Sizi bekliyorum buraya. Bay bay.